Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Arapça derslerimizde ve maksut derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimiz mastarla ilgili olacak ee, ve maksutta bu şekilde sıralamada mastar konusu detaylı olarak geliyor. Şimdi el vucuhu vecihler. Faslun bu bir konudur. Fil vucuhi bir takım konular, vecihler hakkında. Elleti öyle vecihler ki işteddetil hacetu şiddetli bir şekilde ihtiyaç duyuldu. İla ihraciha o vecihleri çıkarmak. Nereden? Minel mastarı mastardan. Bu konu e, mastardan şiddetle çıkarılmasına ihtiyaç duyulan bir takım vecihler hakkındadır. Yani vecih derken yine bir konu olarak da anlayabiliriz. Vehiye bu vecihler, yani bu mastardan çıkarılan vecihler nedir? Sittetün altı tanedir. Bunlardan birincisi el mazi, mazi, vel muzari'u, muzari, vel emru, emir, ve nehyü, nehi, vesmul faili, ismi fail ve mef'uli. Ee, bu mastardan çıkarılan konular ismi mef'ul, ismi fail, nehi, emir, muzari ve mazi konularıdır. El masdaru mastar, fe emmel masdaru masdara gelince fela yahlu yani boş olmaz demek gerekir anlamında demek. Min en yekûne olması, ne olması? Mimiyen, mimli, ev veya gayra mimiyin veya mimsiz. Yani mastar ya mimli olur ya da mimsiz olur. Fe in kâne gayra mimiyyin, eğer mimsiz olursa mastar, fehve bu mastar nedir? Semaiyun, semaidir. Yani mastar mimsiz gelirse buna biz semai diyoruz. Ve nani ve biz kastediyoruz. Biz semaiyi, semaiden kastımız nedir? Ennehu muhakkak ki yuhfezu ezberlenilir. Küllü mastarın her mastar ala ma cae geldiği gibi minel arabi Araplardan. Yani her mastar Araplardan geldiği gibi ezberlenir. O şekilde kullanılır. Ve la yukasu aleyhi ve ona kıyas yapılmaz. Niçin? Çünkü liennehu çünkü zira şan veya anlatıyorum durumu. La kıyase kıyas yoktur. Li masdari sülasiyi sülasi olan fiiller için mastarlarında herhangi bir kıyas, bir şart yoktur. Mimsiz olan mastarları için bu geçerli. Mimsiz olan masdara hemen bir örnek verelim. Nasara yansuru ve nasran. İşte o nasran kelimesi mimsiz bir mastardır.
Yani burayı toplayalım, toplayalım bu paragrafı. Eğer mastar mimsiz olursa, yani nasran gibi olursa o zaman biz bu mimsiz mastarlara semai diyoruz. Semaiden de kastımız bu mastarlar Araplardan işitildiği gibi ezberlenilir, o şekilde kullanılır. Bunlara herhangi bir kıyas yapılmaz. Çünkü sülasi fiillerin mimsiz mastarları için böyle bir kıyas yoktur. Ve masdaru gayri sülasiyi, e, sülasinin dışındaki mastarlar için vardır. Ne vardır? Kıyasun, kıyas vardır. Yani bu mastarlar da kıyasidir. Sülasiden de mesela mensarun, minsarun okuduğumuz işte mimli mastar diyoruz ya, orada işte e, kural var tabii ki. Sadece mimsiz olursa mastar o zaman e, zaten sülasi mücerret fiillerin e, mimsiz mastarı var. Bir de mimli mastarı var. Mimsiz mastarları e, dediğimiz gibi semaidir. Fe in kâne mimiyen, eğer mastar mimli olursa feyunzaru bakılır fi aynil fiilil muzari'i, muzari fiilin aynel fiiline bakılır. Yani mimli mastara gelince diyor muzarinin aynel fiiline bakarız. Fe in kâne meftuhan, eğer aynel fiili fethalıysa ev mezmumen veya zammeliyse fel masdarul mimiyyü, mimli mastar ve zamanu ismi zaman vel mekanu ismi mekan minhu o fiilden gelir. Ne olarak gelir? Mef'alun, mef'alun vezninde gelir. Bi fethil mimi vel ayni. Mimin ve aynel fiilini fethasıyla okuduk ve sükûnil fa'i, fa'nın sükûnuyla okumuş olduk. Yani mef'alun şeklinde. Burayı hemen toparlıyorum. Eğer mastar mimli olursa, yani mimli bir mastar karşımıza gelirse, muzarinin aynel fiiline bakıyoruz. Muzarinin aynel fiili yani yensuru kısmına bakıyoruz. Eğer burada aynel fiili fetha veya zamme ise o zaman e, mimli mastar ismi zaman ismi mekan mef'alun vezninde gelir. E, bunu da biz mimin fethası, aynın fethası, f'nin de cezmiyle mef'alun olarak okuduk. Bunu e, Nasara'nın çekiminden hemen hatırlayabilirsiniz. Örnek verebilirsiniz. Yani Nasara, yensur, Nasran, Nasran mimsiz mastar semaiydi. Ama mesela mensarun ismi zaman, ismi mekan, mimli mastar diyorduk.
İlla ancak maşezze ve bazıları şaz kılındı. Yani kural böyle olsa da gelen bazı mimli mastarlar bu kuralın dışında kaldı. Bunlar da nahvu el metli'i vel mağribi vel mescidi vel mensiki vel meşriki vel mecziri vel meskini vel menbiti vel mefriki vel meskiti vel mecmi'i bi kesril ayni. Bu şekilde yani bu saydığımız mastarların hepsi kural dışıdır. Yani bu kuralda e, farklı olarak kabul edilmiştir. Ve inkânel kıyasu el fethu, yani her ne kadar kıyas feth olsa da, feth dediğimiz yani metle'i olarak okumamız gerekiyorken vel mağrabi olarak okumamız gerekiyorken biz ne olarak okuduk? Mağribi, metle'i, mescidi, mensiki bu şekilde okumuş olduk. Kıymetli dostlar, bu mastar konusu biraz detaylı olduğu için kafanızı çok fazla karıştırmadan e, mastarda bu dersi bu şekilde bu kısımda bitirelim. Bir sonraki dersimizde yine mastarda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü e, konu biraz uzun. Hepsini bir derste almak biraz kafa karışıklığına sebebiyet verecektir. E, anlattığımız dersi hemen kısaca bir toparlayacak olursak, mastardan çıkarılan bir takım konular var. Bunlar mazi, muzari, emir, nehi, ismi fail ve ismi mef'ul. Bunlar mastardan çıkarılıyor. Birinci olarak mastara gelince, mastarın da detaylı anlatımı, mastar ya mimli olur ya da mimsiz olur. Mimsiz olan mastarlar genelde sülasi mücerret fiillerdeki nasran gibi olan ya da hurucen gibi olan mastarlardır. Bunlar semaidir. Herhangi bir kaydı kuralı yoktur. Araplardan işitildiği gibi ezberlenilir. O şekilde kullanılır. Ama mimli mastara gelince muzarinin aynı fiili fetha veya zamme olursa mef'alun vezninde geliyordu. Ama buradaki mesela metli, mağribi gibi burada başlayan bu bütün mimli mastarların hepsi bu kaidenin dışında kalıyor. Kıymetli dostlar, bu dersimizi de burada bitiriyoruz. Dersle ilgili fikirlerinizi, düşüncelerinizi, aklınıza takılanları yorum kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolardan da haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Eğer bu videoları da faydalı buluyorsanız beğenip paylaşarak başka insanların da istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.